Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Hafta sonuna özel sizler için hazırladığımız haberlerimizle karşınızdayız. Takvim yaprağımıza başlıyoruz. Bakalım takvimimiz bugün bize neler anlatıyor. Takvim yaprağımızda Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen bir yılında yirmi dört Kasım'ın her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanmasının kararlaştırıldığını görüyoruz. Ayrıca bin dokuz yüz otuz dört yılında bugün o zamanlar Cumhurbaşkanı olan atamız meclisten çıkan kanunla Atatürk soyadını aldı. Öncelikle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyoruz ve bültenimize bu anlamlı günün Öğretmenler Günü'nün tarihçesini öğrenerek başlıyoruz. Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi bugün Öğretmenler Günü. Atatürk'ün yüzüncü doğum yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen bir yılında yirmi dört Kasım'ın her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanması meclis tarafından kararlaştırılmıştı. O günden beri her yıl yirmi dört Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bugünse Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk'e Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanını vermişti. Zaten Atatürk her zaman başöğretmenlik sıfatını diğer bütün sıfatlarının önünde tutmuştur. Hatta atamızın bu konuda bir de anısı var, hemen size anlatıyorum. bin dokuz yüz otuz altı yılında şair Behçet Kemal Çağlar atamızın kahramanlıkları ve zaferleriyle ilgili bir şiir yazmış. Atamız şiiri okuyunca şaire dönmüş ve maalesef olmamış demiş. Sonra da eklemiş. Benim asıl bambaşka niteliğim daha var ki onu hiç yazmamışsın. Benim asıl kişiliğimdir. Ben milletimin öğretmeniyim. İşte bunu yazmamışsın. Atamızın öğretmenliğe verdiği önem bu küçük hikayecikte kendini gösteriyor. Ayrıca bin dokuz yüz otuz dört yılında bugün atamızın meclisten çıkan kanunla Atatürk soyadını aldığını da hatırlatalım. Bu güzel günde bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü tekrar kutluyoruz. Pencere camlarından tablolar, soda ve gazoz şişelerinden duvar süsleri. Adanalı cam füzyon sanatçısı Nesrin ablanız atık camlardan harika tasarımlar yapıyor. Tablolar, saatler ya da rengarenk duvar süsleri. Onları benzerlerinden ayıran en önemli husus atık camlardan yapılmaları.
Adana'daki mütevazı atölyesinde cam füzyon sanatıyla uğraşan Nesrin Koç, atık camlardan harikalar ortaya çıkarıyor. Atık şişelerden ilginç tasarımlar yapıyor gördüğünüz gibi. Sıradan bir camın harika bir süs eşyasına dönüşmesi hiç de kolay olmuyor. Nesrin ablanız türlü renk ve ebattaki şişeleri yüksek sıcaklıkta eriterek güzel bir duvar süsü haline de getirebiliyor. Arkadaşlar, bültenimizi takip edenler bilir, Haberin Olsun ekibi olarak geri dönüşümü destekliyoruz. Adana'daki sanatçı ablanız gerçekten harika bir çalışma yapmış. Böyle bir geri dönüşüm çalışmasını eminim sizlerin arasında da yapmayı hayal etmiş, hatta yapmış arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar, T R T Çocuk'un da ödül aldığı Motif Vakfı'nın ödül gecesine gidiyoruz şimdi ve sözü Gülçin ablanıza bırakıyoruz.
Motif Vakfı ve Motif Dergisi'nin geleneksel hale getirdiği bu yıl on dokuzuncusu gerçekleşecek olan Motif Halk Bilim Ödülleri törenindeyiz arkadaşlar.
Saz olur, türkü olur. Söz olur, ezgi olur. Tokmak iner davula, bayrama halay olur.
on dokuzuncu Motif Halk Bilim Ödül Töreni. Tabii ki ödül sahipleri, bizler, çalışan arkadaşlarımız, gelen konuklarımız, biz çok heyecanlıyız tabii. on dokuz yıldır her gün yeni bir heyecan yaşıyoruz biz burada. Her şeyden önce Motif Halk Bilim Ödülleri bizler için manevi tarafı çok ağırdır. Tamamen bilime, ilme hizmet etmiş olan çok kıymetli araştırmacılar, sanatçılar, insanlara ödül veriliyor.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Aramızda kıymetli öğretmenlerimiz ve hocalarımız var. Öğretmenler Gününüz de kutlu ve de mutlu olsun.
Kültür değerlerimizi tüm dünyaya tanıtmayı amaçlayan Motif, halk biliminin sağlam temeller üzerine kurulmasına öncülük ediyor.
Bu Halk Bilim Ödülleri devam ediyor ve şimdi sırada Halk Müziği Hizmet Ödülü. En güzel anlardan bir tanesi böyle bir anda.
Evet, kendi alanında çok önemli bir misyon üstleniyor T R T Çocuk Kanalı Genel Koordinatör Sayın Can Soysal'ı buraya alkışlarla davet ediyoruz.
Ödülümüzü kanal koordinatörümüz Sayın Can Soysal aldı ve biz de bu gururlu gecemizi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz arkadaşlar.
Genel Koordinatör Sayın Can Soysal ödülünü alıyor. T R T Çocuk.
Çocuk sesleri e, yanı başlarımızdan eksik olmasın diyorum. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için sizlere.
Bültenimize eğlenceli bir haberle devam ediyoruz. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor.
Çok komikmiş.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk dergisini muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet, bakalım yurt genelinde hava durumu nasılmış? Evet, gördüğünüz gibi Ege bölgesi ve Marmara'nın Trakya bölümü yağışlı. Diğer tüm bölgeler parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. Evet, şimdi haftanın konusunu konuşmak için arkadaşımıza bağlanıyoruz. Artvin'den Mert Boztaş var hattımızda şu anda. Mert'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet iyi geliyor. Artvin'de havalar nasıl?
Artvin'de hani dört mevsim birden yaşıyoruz diyebilirim. Hani e, arada güneş açıyor, arada yağmur yağıyor.
Çok değişken. Aynı zamanda hem şanslıyız ama biraz da dikkat etmekte fayda var değil mi?
Evet.
Hastalanmamak için. Sen dikkat ediyor musun peki?
E, ben elimden geldiğince dikkat ediyorum hani. E, burada da kış girişi olduğu için mevsim girişlerinde hastalıklar oluyor ama burada biraz ağır oldu.
Peki. Hı.
O yüzden hani temizliğimize falan çok dikkat etmemiz lazım burada.
Beslenmene dikkat ediyorsun. Çok güzel.
Evet.
Giyimine, kuşamına dikkat ediyorsun. Peki Mert'cim, bugün öğretmenler günü. Kutladın mı öğretmenin öğretmenler gününü?
Ben pazartesi günü kutlayacağım.
Heh.
E, Cuma günü e, kutlayamadım biraz erken olduğu için.
Hmm. Olsun. Ama istiyorsan buradan şimdi kutlayabilirsin değil mi? Hı.
Buradan e, beni izleyen ya da izlemeyen tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Şu anda Ağrı'dan beni izleyen öğretmen bir abim var. Onun da özellikle doğum, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler Günü'nü kutluyorsun. Eh, yarın da kutlayacaksın. Ne kadar güzel. Peki Mert'cim, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Biz bu hafta bilgisayar oyunlarını konuşmak istiyoruz. Öncelikle senin bilgisayarla aran nasıl?
Ee, benim bilgisayarla hani o kadar içeriğini bilmem ama sonuçta oyun oynamayı falan biliyorum da.
Hmm, biliyorsun. Seviyor musun peki internette vakit geçirmeyi?
İnternette pek yapılacak bir şey olmuyor. Yani çoğunlukla ödev için kullanıyorum.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Evimde de bilgisayarım yok, tabletim var zaten de.
Ha. Hmm, anladım. Anladım. Oyun oynamıyorsun o zaman sen, öyle mi?
Oyun tabletten oynuyorum.
Ha. Ne tür oyunlar oynuyorsun peki?
E, ne tür pek bir şey olmuyor. İnternetten değil de tabletin içine indirip oynuyorum ya.
Ha. Ha, o yüzden böyle çok oyun oynamıyorum diyorsun.
Evet.
Daha çok ödev yapmak için kut- kullanıyorum diyorsun. E bu da güzel, gayet güzel.
Yani.
Peki Mert'cim, sence bilgisayar oyunları faydalı mı?
Ha, faydalı derken tabii ki çok oynarsak zararlı da e, hiç oynamazsak da e, bence biraz kötü oluruz diyorum.
Ha. Ha.
Hani biraz oynadık mı kafamız falan dağılıyor ya.
Ha, yani diyorsun ki bilgis...
Mesela bazı e, sorulu oyunlar oluyor ya, onların faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ha. Hmm. Yani diyorsun ki faydalı oyunlar var. Hiç oynamamak da olmaz. Oynayalım çünkü stres atıyoruz, değil mi?
Evet.
Okuldan geliyoruz, şöyle bir boş vaktimiz var, dışarıda çıkamıyoruz. E hava soğuk. E bari en azından birazcık da olsa bilgisayar oyunu oynayalım.
Yani.
Hem böyle yararlı oyunlar oluyor, bizim gelişimimiz için de faydalı.
Evet.
E hem de boş vaktimizi de değerlendirmiş oluruz. Değil mi?
De e, küçük çocukların öyle savaş oyunları oluyor ya, onların oynaması bana pek uygun gelmiyor.
Öyle düşünüyorsun. Hı. Doğru söylüyorsun.
Onu
Savaş oyunları biraz zararlı olabilir ya da zararlı oyunlar var.
evet.
Onları çok oynamamak, çok fazla vakit geçirmemek lazım. Peki Mert'cim, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Evet hani
Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
e, son olarak bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hani ben buradan e, dergi falan gelecek ya, onların bir ücreti olmayacak değil mi?
Ha. Yok, öyle bir şeyimiz yok. Dergimiz hediye. Tüm arayan muhabirlerimize dergimizi hediye ediyoruz. Mert'cim hiç merak etme sen.
E,
Dergin de gelecek. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.
evet.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik.
Şey
Evet, bildiğiniz gibi Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi ile ilgili T R T Çocuk olarak biz de bir yapım hazırladık. Bültenimize yapımızın yeni bölümüyle veda ediyoruz ve tekrar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir varmış bir yokmuş. Bir gün Aslı'nın babası eve gelirken elinde bir kutu getirmiş. Aslı kutuyu sevinçle açmış. İçinden bir bilgisayar çıkınca Aslı çok şaşırmış.
Merhaba, benim adım Duru Divriklioğlu. Az önce dinlediğiniz öykü bana aitti. O öyküyü yedi buçuk yaşında yazmıştım. Öykünün adı Bilgisayar Ailesi. Ben beş buçuk yaşından beri öykü kitapları yazıyorum. Ve şu anda iki tane öykü kitabım var. Benim öykü yazma sebebim annemin okuduğu hikayeleri kendi hayalimdeki gibi bulmamam. O yüzden de kendi öykülerimi yazmaya karar verdim. Öykülerimi ilk önce ben söyledim, annem yazdı. Daha okuma yazma bilmediğim için daha sonra kameraya almaya başladık. Televizyon programı gibi. Genellikle öykülerimi doğaçlama yazdığım için artık ses kayıt cihazı kullanıyorum. Şakacı manav. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane şakacı manav varmış. Narların içini keser, içlerindeki tanelerini çıkartır, yerlerine kırmızı boncuklar koyarmış. Ben kendi kitaplarımın, gazetelerin, dergilerin nasıl basıldığını çok merak ediyordum. Annem beni kuzenim Doğa'yla birlikte bir matbaaya götürdü. Kocaman makineler vardı ve dakikada binlerce kağıt basabiliyorlardı. Ben kütüphaneye gitmeyi çok seviyorum. İstediğim her kaynağa ve her kitaba ulaşabiliyorum. Ayrıca sessiz bir ortam olduğu için de kendi çalışmalarımı da yapabiliyorum. Bende olmayan kitapları para vermeden de ulaşabiliyorum. Bu sayede de daha çok kitap okumuş oluyorum. Ben kendi kitaplarımın resmini de kendim yaptım. Öykülerimi yazarken hem gerçek hayattan, izlediğim çizgi filmlerden, tanıştığım kişilerden etkilenebiliyorum. Bilgisayardan ya da televizyondan edindiğim bilgilerle de onları kaynaştırıp daha güzel öyküler çıkartabiliyorum. Öykü yazmak insanın e, hiç tanımadığı kişilerle de düşüncelerini paylaşmasını sağlıyor. Her insan e, kendini farklı şekillerde ifade eder. Ben ise öykü yazarak kendimi ifade ediyorum.
Durucuğumun e, öyküleriyle ilgili çekilmiş video beni çok etkiledi, heyecanlandırdı. Genç bir yaşta bu konuyla ilgilenmiş olması sadece Duru için değil hepimiz için bir şans. Kitaplar üretmek öncelikle bir fikirle başlar ve asıl zor olan da budur. Onu nasıl yazdığınızdan önce ne yazacağınız çok önemlidir gerçekten. E ben Duru'da e, gerçekten hoş bir yaratıcılık da gördüm. Örneğin o muzip bir manavdan söz ediyor. E, narın içini açıp tanelerini çıkarıp yerine boncuklar koyması. Güzel bir buluş. Bütün öyküler, filmler, tiyatrolar, ne görüyorsanız sanat olarak hep bir fikirle, bir buluşla başlar zaten. Dilerim e, hem Duru devam eder bu türden e, ürünler vermeye, hem de e, biz yetişkinler çok genç yaşta bu tür yönelimleri, eğilimleri olan arkadaşlarımıza yardımcı olabilecek örgütlenmeleri başarırız. Keşke Duruların sayısı çoğalsa, Durular da daha çok kitaplar yazsa, kitapları yetişkin olduklarında da bizler tarafından okunsa ve başkaları da, başka Durular da Duru'yu izlese.